Ben Emmar, profesyonel müzisyenim, kemanistim. Keman öğretmeni olarak çalışıyorum. Şimdi Kıbrıs'ta, Kıbrıs Sanat'ta çalışıyorum. Çocuklarla baş başayım. Çok mutlu hissediyorum kendimi böyle. Bugün şu Limasol Sosyal Sorumluluğu Kurumu'nun güzel projesine katıldım. Böyle projelere bayılıyorum çünkü çocuklara bayılıyorum. Onları çok seviyorum. Tekrar. Böyle çocuklar daha rahat öğreniyorlar. Mutlulukla. Hep böyle güle güle, seve seve öğrenecekler. Aslında böyle diyebilirim. Ben bunu onlardan öğrenmişim belki de. Bu arada Limasol Sosyal Sorumluluğu Kurumu'na kendi tarafımdan ve okulumuz Kıbrıs Sanat tarafından teşekkürlerimi belli ediyorum.
Bu etkinliği çok beğendim, çok hayran kaldım. Limasol Sosyal Sorumluluğa çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten sınıfta izlenen oyun, söylenen şarkılar çocukları çok etkilemiştir. Onun yanında bizleri de çok etkilemiştir. Gerçekten bakış açım çok değişmiş bu oyundan sonra. Çocuklara bilgiyi aktarırken ne kadar görselliğin önemli olduğunu biliyordum. Fakat bu programdan sonra çok daha böyle yürekten inandım ve bu gibi projelerin yayılmasını, çocuklara daha çok ulaşılmasını, değişik şekillerde ulaşılmasını, bugün müziği izledik ama başka bir yerde hikayeyi, resimleri de izlemek istiyoruz. Böyle bir etkinliğe tekrar katılmak istiyoruz.
Bu müziği nasıl buldunuz? Bir cümleyle, küçük bir cümleyle bana söyleyeceksin. Can, sen nasıl buldun bu müziği?
Araba geçmiş gibi.
Nasıl buldun müziği?
Su damlatıyor gibi. Kendini terk etmiş gibi.
Güzel bir alkış Derya.
13 yıllık meslek hayatımda bir ilki yaşadım. Limasol Sosyal Sorumluluk Kurumu okulumuza geldi. Bize aklımızdaki soru işaretlerinin hepsini giderdi. Nasıl bir şey olacağını bilmeden onları buraya davet ettik. Buraya çağırdık. Çok iyi güler yüzle konuğumuz oldular. Çocuklarımızı başka bir dünyaya taşıdılar. Çocuklarımız klasik müziğin ne olduğunu bilmiyorlardı. Bugünden sonra akıllarında bir şeyler oluşmaya başladı. Bu arada Amar hocamızla nezdinde tüm Kıbrıs Sanat camiasına da teşekkür ederiz. Bu projeye destek verdikleri ve bize katkı sağladıkları için diğer kuruluşların da aynı şekilde eğitime katkı sağlamalarını bekliyoruz.
Da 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 da. Filiz nasıl açılıyor Gonca? Bakın. Da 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 da. Böyle olsa da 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 da. Bu kapanmayı anlatıyordu. Civciv mi var? Çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Şimdi hediyelere geçeceğiz.